Herkese e, cuma gününden günaydın arkadaşlar. E, biz uyandık, giyindik. Şimdi kahvaltıya ineceğiz. Ondan sonra da havuza geçeriz. Bugün Akif ve Anıl sağ olsunlar sabah altı buçuk muydu aşkım siz indiniz?
Aynen. Bunlar kurumuş aşkım.
Altı buçukta gidip e, yer al, ayırmışlar bize. Çünkü bahsetmiştim zaten, gerçekten tüm otellerde bu böyle oluyor. Aslında çok hani büyük lüks oteller, ona göre şezlong ayarlasalar keşke ama asla ve asla yetmiyor. Yani bakın dört senedir arka arkaya böyle otellere gidiyoruz ama hepsinde böyleydi.
İnsanlar fazla fazla tutuyor.
Sadece buna özel değil, hep dolu oluyor şezlonglar.
Hmm.
O yüzden sabah böyle erkenden kalkıp gitmeniz gerekiyor.
Kalk baba gidelim gel.
Tabii bu böyle çok yorucu. Yani insan hani saat kurup uyanması gerekiyor tatilde, yani düşünün.
Tamam kalk otur karnı oranı.
Ama sağ olsunlar erkekler hallediyor. Ee, aynen geçen sene de aşkım ben hep gidip alıyordum, hatırlıyor musun? Aynen. Ee, bu sene de Akif Anıl'la beraber hep yer tutuyor. Bu şekilde e, gideceğiz şimdi aşağı. Ee, kahvaltı yaparız da gerçekten şu an hiç aç değilim. Dün geç yemek yedik birincisi. İkincisi de barda dün iki tane içecek içtim. Bir de chips, çerez falan yedim ya. Bayağı doluyum ama o küçük tatlı ekmekler var. Üstü kremalı, çilekli, aşırı lezzetli. Ee, tekrar ondan yerim muhtemelen. Hep böyle diyorum. Aşağı gidince yine tabak hazırlıyorum. Neyse fazla doldurmuyorum ama. Ee, Zeyd'in de karnını doyurayım. Erkekler e, yapmış sabah erkenden kahvaltısını Anıl'la Akif. Ama belki tekrardan küçük bir şeyler atıştırırlar, bilmiyorum. Ee, görümcemle biz henüz yemedik. Aşağı ineceğim. Bu arada arkadaşlar ee, <laughs> bir önceki vlogda şey demiştim. Kirpikleri, ay gözlerimde makyaj yok diye. Yani ben bu konuda niye yalan atayım? Gerçekten yok makyaj. Sadece iki pıt kapatıcı yapıyorum yani. Bir de dudak renklendirici.
Fazla mı kötü yorum olmuşlar?
Ama size çok sürmüş gibi geliyor. Hani tamam kamerada zaten görürsünüz. Ne zaman rimel yapsam, ne zaman kaşlarımı boyasam ama yok yani boya falan yok. Ee, bir de böyle yazmış. O Burcu zaten her zaman şöyle. Her zaman makyajıma bir şey buluyor. Ee, ve şöyle de diyor hatta işte makyajını bana <laughs> çek göster nasıl yapıyorsun diye. Ama bir şeyde de hep eleştiriyor. Yok yani şimdi gözlerinde makyaj yok mu Rümeysa gibi. Belki görmüşsünüzdür o yorumu. Ee, vallahi kimse kusura bakmasın artık yani herkes cevabını alır. Yani yok. Yani makyaj olsa ben niye yalan atayım size? Bunu anlamıyorum. Ee, neyse tatilde canımı tabii ki de sıkmıyorum böyle yorumlara. Hani bu yorumda bir şey yok. Sadece söylüyorum. Makyaj yok. Bu kadar. Ee, olsa da yalan söylemem yani. Ee, öyle. Çıkalım o zaman. Kahvaltımızı yapalım. Sonra tekrardan görüşürüz. Evet indik şimdi. Kendime bugün bir tost alacağım. Değişiklik olsun. Kaşarlı tost istedim. Burada hazırlamışlar. Direkt pişiriyorlar. Tabağım da burada. Akif yemeyecekmiş. Sabah siz kaçta yediniz?
Tamam altı buçukta.
Altı buçuk. Abo, o saatte açık mıydı? Ha.
Yok.
Yediydi.
Ha.
Altı yedi arası bir.
yedide başlıyor herhalde kahvaltı.
O zaman zaten biz girdiğimizde daha koyuyorlar her şey.
Evet, yediden saat on bir on beşe kadar. Yani daha bir saatimiz var. Bakalım. Kahvaltımızı alalım. Zeyde de alayım bir şeyler. Ondan sonra yiyelim. Bu otelde en sevdiğim tatlı bu oldu. Her gün alıyorum. Abartısız. Bir tane alacağım şimdi. Tostumun yanına. Bir şey daha mı denesem acaba? Şunu da denedim. Bunun içi boş ama bu da lezzetli. Bir bakayım başka ne varmış. Şu küçüklerden de denemek istiyorum aslında. Bir tane de ondan alayım. Evet, kahvaltı tabağım tost, minnak croissant, şu ekmekten peynir, salatalık, tahin pekmez. Bugün böyleyim. Afiyet olsun.
Arkadaşım ağzını çok bağlı.
Canlar, burayı yeni keşfettik ve tüm şezlonglar bomboş.
Sütlü e,
<laughs> Son iki günümüz kaldı ve biz burayı yeni gördük. O kadar sakin, o kadar güzel ki.
annesi bura muzlu milkshake yaptı.
Heh.
Muzlu musun?
Yaptırayım. Nerede yaptırayım?
Muzlu milkshake.
Burada var mı acaba?
Sütlü. Evet.
Yapayım mı?
He getir bakayım bir de bir kere.
Yaptırayım mı Zeyt? Tamam. Çok güzel.
Fok balığı gibisin ya.
Şöyle içeride de havuz var. Göstereyim. Daha demin içeride yüzdük. Şimdi buraya geçtik. Oysa ki bugün diğer tarafta yerimiz var da. <laughs> Anam. Gördünüz mü? Daha demin de burada yüzdük. Burası da bomboş bakın. Çok az insan var. Burası indoor pool olarak geçiyor ama su çok soğuk, çok güzel. Ee, burada jacuzzi var. Buraya da girdik. Aşırı keyifliymiş ya. Vallahi o kadar yer sorunu çekeceğimse keşke burayı bilseydik. Bayağı güzel ya burası. Burayı acaba niye daha önce keşfetmedik aşkım?
Hı? Çok mu ağrıyor karnı? Geçti mi?
Abo.
Wow, kedinin bak böyle mahsus yaptı da. Yalan atma bize. Hı? Çok mu ağrıyor babacığım? Ne kadar çok ağrıyor?
Allah'ım.
Gel hadi.
Bak kamera çekiyor Zeyt seni.
Burada kamera el salla şimdi hadi. El salla anne hadi. Gel bakalım.
Ya.
Aşkım bence profesyonel değil.
Kışkırtma zamanı.
Ya onu iyice çek, iyice çek.
Sen ne ipne bir adamsın ya.
Ben sana ne dedim?
Ya Akif, Akif şeyini almadan duramaz.
Oo, buz gibiymiş lan.
Ay. Şu an öğle yemeğine geldik. Ezogelin çorbası sipariş ettik hepimiz ve o kadar lezzetli ki size anlatamam. Bayağı güzel. Birazdan da yemeklerimiz gelir. Bugün ben döner söyledim değişiklik olsun diye. Ama çorba da bayağı iyiymiş.
Hoş geldin.
Gel utanma gel. Geri. Şu şeyleri gördü. Canlar bu arada biz hazırlandık. Aradan saatler geçti. Yemeğe e, geldik. Restorana. <laughs> Zeyt.
Seyit Mirza yanına dur, fotoğraf çekiyor hadi. Bak buraya Seyit Mirza. Bana bak.
Ay. Oğlum. Kırmızıyı da mı istiyorsun? <laughs> Zeyt.
Bak bana bak, bana bak, bana bak. Seyit Mirza, Seyit Mirza.
Nasıl akıyor oraya? Ya senin mutluluğunu yiyeyim aşkım. <laughs>
Teşekkürler.
Hadi gel. Bugün kendime kumpir aldım arkadaşlar. Böyle orta boy. Bu da bugünkü tabağım. Şöyle crispy chicken, sonra kanat, karnabahar, pazı kavurma ve şöyle şehriye pilavı var. Böyle yiyeceğiz şimdi. Afiyet olsun. Evet, Zeyd Mirza sonunda şu arabalara bindi arkadaşlar. Dedim binsin gitmeden. <laughs> Bye bye Zeyd. <laughs> Zeyd süremiyor mu? Canlar yemek yedik. Şu gülün altında boş yer var. Yani boş yer buldu erkekler. Oraya şimdi oturacağım. Zeydgil de gelir zaten. Akşam keyfimiz. Arkadaşlar tatil derken tam olarak budur yani. Akşam oturup dinleneceksin. Vallahi nargile aldık bu sefer. Bayağı hafif, bayağı güzelmiş. Beğendim. Ben de şimdilik bir su alayım sadece. La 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 la. Maşallah bu neymiş böyle la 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 la. La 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 la.
La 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 la. Herkese ertesi sabahtan günaydın arkadaşlar. Dün en son ne çektim bilmiyorum çünkü dün kendime mola verdim.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Biraz detoks yaptım yani. Çok az çekim yaptım.
Burası burası gelin.
Indoğa mı?
Yok lan.
Yok burası değil. E, bugün günlerden cumartesi. Bugün o yüzden vlog yüklemeyeceğim. E, bu günkü vlog ve dünkü çektiklerimi birleştirip yarın yükleyeceğim. Yani e, pazar günü yüklemiş olacağım. Şimdi biz hazırlandık. Ay ayağımı acıttım.
Niye?
Sürtüştü. Hal hal var ya ayağımda. Ve havuza gidiyoruz arkadaşlar. Dün e, yeni bir yer keşfettik ya, yine oraya gidiyoruz. Çünkü orası çok temizdi. Ve şezlonglarda da bir sürü yer vardı. O yüzden tekrar oraya gidelim dedik. Ama şimdi öyle dedik diye bir bakıyoruz ki full olmuş.
Vallahi.
Oğlum da burada. <laughs> Yine geldik bu tarafa. Evet, burada hep boş yer var. Saat geç oldu. Yani on iki oldu ama hala boş yerler var. Eğer bu otele gelirseniz Indoa e, pool'un oradan bu tarafa geçin. Burası boş oluyor çünkü eğer yer bulamazsanız diğer tarafta. Burayı sevdik ya, rahat, temiz. Çok kalabalık da değil.
Açın lan şunu.
Ay çok sıcak. Ama çok sıcak. Zeyt. Ne yapıyorsun annem?
Rüme gel koklayalım.
Hı, alalım. Bize bak içecek.
He be acele etmeyin. Şuraya bir yerleşik onu sana.
E, yerleşecek bir şey yok ki. <laughs> Chips mi?
Tamam.
Tamam, getireyim sana.
Bari onları ye oğlum. Çanta nedir mesela?
Hı. Ha burası. Biz yerleştik. Şimdi bir kokteyl alıp yerimize geçeceğiz. Yani o yüzdüğümüz yerde de bar var ama fazla bir seçenek yok. Orası böyle vitamin bar olarak geçiyor. Daha çok böyle limonata, işte detoks suları falan var. Aa, açık değil mi yoksa burası?
Gel dışarıdan alalım.
Kaçta açılıyormuş? Ha, burası saat ikide açılıyormuş. Simiş.
Kaçta?
iki. <laughs> Dışarıdan alalım gel. Her yerde var zaten kokteylciler. Anam bugün ayrı bir sıcak. İnanmıyorum gerçekten. Çok çok sıcak. Şu kafe miydi acaba sadece şuradaki?
Burada da var gel.
Evet, şu an kokteylim hazırlanıyor. Karışık bir şeyler söyledim. Dışarıyı göstereyim size. Yani öğlen saatlerinde zaten burada hiçbir şey bulamazsınız. Yani sabah onda da bulamazsınız aslında. Sabah altı gibi uyanıp tutmanız gerekiyor. İki kere öyle yaptık da bu son iki güne gerek duymadık şimdi. Zeyt chips istedi, ona chips söyledim. Teşekkürler. Chips yesin birazcık. Kokteylim hazırlanırken. Kızlar, bizim yüzdüğümüz alandan böyle girince hamam hemen buradaymış. Ee, akşam burada e, duş almayı düşünüyoruz. Bayağı güzel, sıcak, rahatlatıcı. Size biraz göstereyim. Hamam herkese açık bu arada. Yani ekstra bir ücret ödemiyorsunuz. Bakın. Ay. Vallahi içerisi sauna gibi. En son hamama iki sene önce gitmiştim sanırım. Yozgat'ta aynen. İki sene oldu. <clears throat> Bakın. Şurası da böyle şeyler var. Küçük küçük havuzlar var. Resmen daha demin şu en soldakine girdik. Orası tam bir şok pool. Yani bildiğiniz buz. İçine birden atladım ve resmen efsane bir şeydi yani. Öyle bir soğukluk olamaz en arkadaki. Ama iyi geliyor böyle şok şeyler. Burada sessiz olunuz yazıyor da tüm çocuklar gelmiş burada yüzüyorlar. <laughs> Bizimkiler diğer tarafta. Şimdi yanlarına geçeceğim. Daha demin buradaydık. Size de göstereyim dedim. Bakın. Yani otelde yüzecek çok alan var gerçekten. Çocuklar için de alanlar var ama biz hep böyle yetişkinlerin oradayız. Hani Zeyd orada da yüzebiliyor zaten. Ee, ilk gittiğimizde mesela Aqua Park'a falan gitmiştik. Oralar çocuklar için çok güzel. Bugün belki gideriz Aqua Park'a. Veya denize de gitmek istiyorum aslında ama bir bakalım. Şu fitness yeri falan var. Aa, ne güzel. Macera duşu. Buraya bizimkilerle geleyim. Canlar, biz şimdi e, macera duşuna girdik daha demin. Tabii orada çekim yapamıyorum. Ay, buz gibi suların altına girdik resmen. Sonra saunaya girdik, hamama girdik. Yani bayağı bugünümüzü dolu dolu geçiriyoruz. Şimdi de Zeyd Mirza'nın gönlü olsun diye Aqua Park'a gidiyoruz. Tabii orada biz de kayıyoruz bu arada. Aşırı derecede eğlenceli kaydıraklar var. Yani insan ödü kopuyor ama eğlenceli vallahi. Şimdi oraya gideceğiz. Zeyd, sen kayacak mısın?
Bu çanta kimin ya?
Zeyd, anne sana buradan waffle alsın mı?
Çantanı baktım istemiyor musun?
Çilekli.
Ha şu çantayı kucağında tut.
Şuraya alsana o.
Tamam tutuyoruz değil.
Tutuyor mu?
Ver ben süreyim.
Ay kızlar. Vallahi. Yarın dönüş malum. Ay ne hemen bir haftada oldu. Bugün son dolu dolu günümüz yani. Resmen yarın gidiyoruz. Yarın yolcuyuz.
Hemen geçti. İyice karardık bu arada. Akif.
Aynen valla. İyi oldu, iyi oldu.
Bayağı. Ben zaten esmerdim. Böyle tatil yerlerinde iyice esmerleşiyorum. Bir de bugün sahile de gitmek istiyorum ya. Aqua aslında yakın sahile. Belki sonra biraz oraya gideriz. Hem orada karnımızı doyurur, geri buraya geliriz. Bence mantıklı sahil restoranında.
Nereden? Olabilir.
Çünkü sahildeki restoran çok güzel değil miydi?
Ee, aynen.
Dalgası falan.
Doğru. Güzel.
Aşırı güzel. Orada bence yiyelim.
Orada yeriz yine.
Son kez orada yiyelim.
Aynen.
Güzel olur.
Neyse sen boğaz peşindesin hala ya.
Ay vallahi burada hiç doymuyorum.
Sen niye doymuyorsun burada ya?
Vallahi.
Avusturya'da sabahlar iki tane şöyle çıtır ekmek yiyor.
Aynen ama tatil böyle aşkım.
Akşama kadar bir şey yemiyorsun. Tatilde boğazın açılıyor valla.
Aynen. All inclusive ya, her yerde yeme içme olduğu için haliyle yiyor insan. Alo.
Hala bir izin yiyorum sen lan.
Ee, akşamları şu arkada oturuyoruz o çiçeklerin altında. Burası da Yamaz. Yani aslında restoran burası ama akşamları night club oluyor. Ama biz daha hiç gitmedik tabii çocuklar.
Hala diyor, duymuyor musun?
<laughs> Belki bugün uğra Aa, bugün uğrayamayız. Bugün gezmeye gideceğiz. Land of Legends'e gezmeye gideceğiz. Aslında biz gitmiştik de görümcemler görmediği için onlarla beraber gideceğiz Land of Legends'e.
Hatta Viyana'ya gitsin sağ şöyle rüzgar olsun oyuncak alsın.
Ee, Antalya'nın diğer yerlerini gördüm. Çarşısını vesaire. Oralara bu sene gitmeyeceğiz. Hava sıcak ya, gezilmiyor çarşıda. Böyle yüzüp dinlenmek varken hiç gezemem vallahi.
Kimse ben bir şey istemiyorum bak. Niye biliyor musun? Yani ben sizin için var ya vallahi
Çünkü bildiğim yerler. Hani hiç görmemiş olsaydım yine giderdim çarşıya falan tekrar da biliyorum yani. iki üç kez gitmişliğim var. O yüzden otelin tadını çıkartıyoruz.
bana olmaz yeter. Yeğenim istediğini çağırırım ama benden
Ay ben buradan bir ice cafe yaptıracağım kendime.
Rümeysa duydun mu?
He?
<laughs> Gelin gelin şöyle çek.
Ice cafe yaptıracağım.
Ona şey diyorum biliyor musun? Halası ve halası Zeyde oraya gittim oyuncak alsın diyorum.
He?
Alırım diyor, kurban olsun diyor. Yok yok aman şaka yaptım diyor. Yarın günü siz görün de ben de ablam sizin gibi dedim.
<laughs> Ay.
<laughs>
Şarkı çalıyor. Buzlu kahvemi aldım. Bizimkiler geleydi iyiydi. <laughs> Ne yapıyorsunuz acaba? Gidelim iki gidelim iki macera yaşayalım kaydıraklarda. <laughs> Sonra sahile geçeriz. Güzel bir gün olsun. Genau so mag ich das. Ziemlich voll gut. Evet, Aqua Park'a geldik. Burası böyle kocaman kaydıraklar var. Zaten göstermiştim. Zeyd havuza girdi bile.
Ee, çocuklar için burası var. Bir de bir bebek havuzu var ama çok büyük bir bebek havuzu değil. Yani geçen seneki otelde daha çok çocuklar için yer vardı ama yetiyor yani. Gerçekten yetiyor. Kids Club falan var. Oyun yerleri var. Ee, bir takipçim sormuş, o yüzden cevaplıyorum. Yani yine çocuklar için çok var yani alan. Sadece geçen sene gittiğimiz Walk Bodrum, orası tabii daha çok çocuklar için alanlar vardı ama burası da çok güzel. Yani her yerde yüzüyor zaten çocuklar. Bize yer bulduk şimdi. Zeyt ve Akif girdiler. Biz de gireceğiz. Kofim orada. Terliklerimi çıkartayım. Gireceğim.
Evet arkadaşlar, kılıçla savaş.
Şey, şey, öldüreceğim seni şimdi. Öldüreceğim seni.
Yeme yeme.
<laughs> Arkadaşlar mola veriyoruz.
Cheeseburger yiyeceğim.
Waffle. Waffle çok güzel.
Seyirmiz ha. Ay bunun tadı çok güzel.
Bir de meyve aldık. Zeyt burada dondurma yiyor. Değil mi annem? <laughs> Tüp peçete ha varmış, tamam. Evet, bugün bol konuşmalı geçiyor gibi. <laughs> Ee, çıktık şimdi, waffle falan yedik. Biraz mola verdik.
Boğazlarım şiştirmiyor ki.
Şimdi sahile gidiyoruz arkadaşlar ve bugün Akif'le beraber jet ski süreceğim. İlk defa jet ski'ye bineceğim. Normalde gerçekten korkuyorum çünkü çok zıplıyor.
Tamam oğlum.
Çok hızlı. Akif'le Anıl iki gün önce mi bindi? Dün mü bindiniz?
Dün dün.
Dün bindiler. Bugün de ben Akif'le bineceğim. on beş dakikası seksen euro mu?
Aynen.
Aktif.
Aynen.
Yani fiyat bilgisi de vereyim ama genelde otellerde hep böyle oluyor. Ee, ona bineceğim. Sonra biraz denize gireriz. Deniz havası ve oranın restoranı çok güzel. Bir tane böyle İtalyan var. Bir tane de böyle normal işte hamburger, İskender türü yemekler var.
Kim acaba onları? İzledik mi
Onlar çok güzel yaptığı için orada öğlen yemeğimizi yiyeceğiz. Daha doğrusu akşam yemeği gibi olacak çünkü saat şu an dört.
Evet. İneceğiz evet.
Yani beş, beş buçuk gibi yeriz muhtemelen. beş buçuk gibi. Bugün e, akşam yemeğine inmeyeceğiz. Hazırlanıp direkt dışarı çıkacağız. O yüzden biraz geçiyoruz burada. Land of Legends'e gideceğiz, söyledim zaten. Görümcem nerede bir görsün. Değil mi? Göstereyim falan.
Aynen.
Güzel ama. Şimdi gidelim. E, bu sefer şeyle geçmeyeceğiz. Arabayla geçmeyeceğiz sahile. Hani bu oluyor ya açık araba var. Vapurla geçeceğiz çünkü burada göl de var. Onun üstünde vapur var bir tane büyük. Onunla geçelim diyoruz. Şu taraftan vapura binebiliyorsunuz. Sahile geçmek için. Birazdan gelecekmiş. Bakın burada bekliyor insanlar. Bu bebek arabası da her şeyi yüklüyoruz buraya. Aman yavaş Zeyt. Nereden bineceğiz acaba oradan mı? Zeyt. Burası restoran. Baya çok restoranları var.
<laughs> Zeyt nereye gidiyoruz annem? Evet. Bekleyelim, bineceğiz birazdan değil mi?
Gemiye binek.
Şapkan takacaksın mı?
Gemiye binek ya.
Bu arada bakın bileklikleri nasıl tatlı. Karpuz. Bineceğiz annem şimdi gelecek.
Gemiye binek.
Ve geldi vapur. Titanic Princess iki yazıyor. <laughs> Burada dayım da şey tutuyor, balık tutuyor, bayağı tutmuş. Gösterdi daha demin. <laughs> Bak geldi Zeyt. Direkt böyle bilebiliriz zaten. Bebek arabasıyla.
Gel oğlum buraya.
Onlar insin önce Zeyt. Evet. Bekle ama bekle bekle.
Gel babacığım buraya.
Kolay gelsin.
Hadi Allah'a emanet. Dikkat et. Gel babacığım elini ver.
Ve vapurumuz kalkıyor. Daha demin şu kaydıraktan kaydım. <laughs> Acayipti.
Bak çingene, bunlar çingeneymişler. Şu insanlar.
Ha, arkada. Evet geldik sahile.
Dur çekme kız Rümeysa.
Ha? Kimi? Kimi çekmeyeyim? Seni mi?
Yo yo bir videoyu durdur devam et sonra.
Ay pony pony bu. Nasıl güzel. Ay çok güzelsin. Maşallah. Arkadaşlar çok tatlı. Minnacık. Bücürük.
Ama içeri vermeyin diyor.
Valla. Bunlar veriyor. <laughs> Ay çok tatlı. Burayı göstermiştim size. Sahile geldik. Ya şöyle arabayla gelebilirsiniz ya da vapurla. Hadi gidelim arkadaşlar. <laughs> Hadi gelin. Arkadaşlar.
Ata binmeye karar verdik.
Ben huysuz değil ama değil mi bunlar?
İlk Akif binecek, Anıl binecek, ben de bineceğim ama ben fazla binmeyeceğim.
Şimdi sen üstüne hızlı gidersen
Hiç böyle hatırlamıyorum en son ne zaman ata bindim. Herhalde küçüktüm, okul zamanıydı, bir kere binmiştim de hiç böyle e, binmedim yani. Abo.
Bas ayağını oraya koy.
Akif düşer misin acaba? Düşmez değil mi? Zeyd baba nereye bindi? Zeyd'e dedim şu küçük poniye binsin ama istemedi. Bunlar özel böyle e, binmek için. Niye at binmek istemiyorsun Zeyd?
Ayaklarını vuruyorsun sert geriye. Tamam mı? Ata, ata tabii ikisini aynı anda. Atasözü vardır. Ata düşman gibi bineceksin. İndikten sonra dost gibi seveceksin.
Çekince de yavaşlıyor.
Çekince de durur. Aynen. Sen şöyle bir git gel ama boşuna girme.
Beklesene lan.
<laughs>
Normal. Şöyle bir yavaş yavaş git. Bizim beraber gidelim.
Gel de.
Ay.
Gitmiyor bu.
Ben Diriliş Ertuğrul'dan biraz şey. Ha.
<laughs>
Yavaş yavaş. Hep beraber gideceğiz ya. O bizi bekliyor.
Şimdi de Anıl bindi. Allah. Hadi gel. Biz denize girelim onlar gelene kadar. <laughs> Gidiyorlar şimdi sahile. Aha. Akif de garibim arkada. Sen çek de gel onlar oradan. Kum buralar. Şu arkası restoranlar. Ay çok güzel oluyor ya akşamüstü sahil. Bir denize gireceğim, güzel bir saat yüzmeyi düşünüyorum. Ata bindik. Biraz denize girdik. Şurada bu arada park var çocuklar için. Bayağı büyük bir park. Şimdi diğer tarafa doğru geçiyoruz tekrar. Bu sefer arabayla geçeceğiz. Efendim annem? Evet. Canlar aradan biraz vakit geçti. En son sahildeydik. At falan bindik. Ben de bindim ama fazla değil. Bir beş dakika veya daha fazla biraz. Ee, sonra odaya geldik. Hazırlandık. Saçımı şöyle topladım. Şöyle bir tokam vardı bakın. Ee, ayakkabıma uygun böyle lilalı olsun dedim. Şu otelin hani barı var ya çiçekli. Bugün orada resim çekileceğim. Böyle giyindim. Beyaz saten bir elbise. Ee, bu şekilde oldum. Bugünkü tabağım bayağı karışık. Tantuni, kalamar, kabak ve makarna tabağı. <laughs> Full karışık. Bu da Zeyd'in tabağı. Canlar biz yemek yedik. Birazdan da Land of Legends'e gideceğiz.
Evet, o bizim taksi değil ama. O başkasının taksisi. Zeyd Mirza böyle keten beyaz bir takım giydi. Zeyd bak bir buraya. Aa, baba geldi. Bak geldi baba. Akif de boynunu acıttı bugün arkadaşlar kaydırakta. Resmen dönemiyor. Gel. Gel hadi Zeyd. İyi misin? Ay valla kafasını döndüremiyor resmen arkadaşlar. Şura.
Evet.
Acıyor mu böyle tutunca?
Yo.
Ne yapacaksın?
Seyit gel oğlum. Taksi söylediniz mi?
Kime söyleyeceğiz?
Taksi söylememiz lazım.
Hmm. Söylesene aşkım sen, bilmiyorum ki kime söyleyeceğiz.
Bu adam biz geldiğinden beri bekliyor.
Aa. Zeyd. Hmm. Takımını yesinler senin.
Abi taksi alabilir miyim?